Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşım Ardayla beraber Brawl Stars oynuyoruz. Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, ben ilk mücadele Piper'la, toplamda üç turumuz olacak. Birincisi Piper, ikincisi Dynamike, üçüncüsü de Colt'tu. Hemen o zaman girelim. Başarılar Arda.
Başarılar kardeşim.
İlla kostümle alakası yok.
Ama Gelebek Piper'ım var.
Yeneceksin.
Gebelek.
Ama onun menzili çok geniş ya. Yani geniş derken hani kelebek vuruyor ya, açışı oluyor. Hadi. İki dakikada kaybettim. <laughs> İki dakikada kaybettim.
<laughs>
İki dakikada kaybettik.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın bu arada.
Evet arkadaşlar, aşağıda da görüyorsunuz, videoyu like atmayı unutmayın.
Sizin için. Oy, ne yaptım?
Aşağıdan da abone olursanız benim için çok güzel olur. Bir de bildirimleri de açın yani. De var da.
Yani.
Yani. Ya ben <laughs> tamam, ben konuşmayacağım ya.
Sen <laughs> sen konuşma bence.
Ya ben konuşmayayım abi, nazar diyor, yemin ederim.
Oğlum neredesin?
Nazar diyor. Uy, uy, Piper yengem.
Fazla ha.
Piper yengem. Laz duyarsa da bir şey olmaz, o benim.
Ya ama ne oldu, bir dakika.
Of. Of of.
Hey.
Sağlık olsun Arda. <laughs> Sağlık olsun. <laughs> Evet. Şöyle. Menzili daha uzatma. Evet. Oo bekle. Benim canım çok az. Ben çalıya gideceğim. Şimdi. Oo bir bu ne lan ortamdan. Evet. Hop, ben de kaçarım.
Ah.
Ben de kaçtım. Ben de kaçtım. Ben de kaçtım.
Ya what the hell?
<laughs> Ben de. <laughs> Evet. Hop. Oyt. Uf. Şimdik geldik o kısma. Oo lan sıyırdı. Hayır bak, kaybedemem. Hayır. Hayır. Uzat menzili. Uzat, işte bu, işte bu, işte bu.
İki arkadaşlar iki tane video çektim. İkisinde de yendim ama bunu da yenemiyorum. Neyse olsun, sağlık olsun. Daha bir turumuz daha var.
Ana ne? Of. Of. Hayır. Lan hayır.
Yes!
Hayır.
<laughs> İşte bu! İşte bu!
Hayır.
Sen beni mi yeniyorsun? Nerede yenersin he? Nerede? O işte bu! İşte bu! Sıradaki V S'miz Dynamike. Yes! Come on!
Ya ben böyle iş beklemem ya.
Come on!
Ya gir ya, gir ya.
<laughs>
Ya abi bu nasıl bir iştir ya?
Come on.
Ya. Bu sefer yeneceğim abi. Bu sefer acımayacağım abi. Hoş. Aksesuarınla çıktın değil mi? Ben de küfür Mike var. Hehehehe.
Mavi yıldız sayılmıyor bu arada.
Evet. Bizi sayılmaz.
Ama biz böyle gide gide.
O atamayacağız ki. O bekle. Ya bak orada olsan var ya. Arkadaşlar. Yiyeceğim. Yemin ederim yiyeceğim ya. Dondursam. O bekle. Bekle hayır. Çık. Bekleyin. Lan hayır. Ulan ben böyle işin.
Yes!
Al. Al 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 al.
Güzel iyiydi. Allahu Ekber.
Şöyle içinde dur. İçinde dur. İçinde dur. İçinde içinde. O bombalar sana sağlık olur. Yani de vardı. <laughs>
Oo.
Hadi hadi. Hadi. Hadi.
Aldım, aldım artık. Ya artık.
Onu yiyeceksin. Hayır bak ben kaybedemem. Ben kaybedemem. Kaybedemem. Hayır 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 hayır. Abi bir kişi daha çok güzel. Bu iyi oldu. İyi oldu.
Oo.
İyi oldu. İyi oldu. İyi oldu. Ciddi ciddi çok iyi oldu. Hayır ya. Sen zıplama mayınını mı seçtin?
Hayır.
Ben onu seçtim ya.
Yes!
Hayır ya.
Kazandım arkadaşlar.
Hayır ya. Hayır ya.
Ben şöyle kaçayım.
Hayır ya.
Tamam.
Hayır ya.
Kazandım.
Hayır. Evet. O zaman biz Colt mücadelesine geçelim.
Colt değil mi? Aa, dur.
Hadi bakalım.
Şunları seçmem lazım. Tamam.
Ben şunları seçeyim. Böyle iyiyim. Girelim. Evet, bu sefer bu sefer ya ben yeneceğim.
İnşallah. Bakalım. İnşallah ben yenerim yani.
<laughs> Lan buraya gel lan, gel lan, gel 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 gel. Hayır hayır. Yedim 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 yedim. Hayır hayır. İşte bu, işte bu. İşte bu. Al al. O bekle. Bekle bekle. Bekle, olmadı olmadı. Olmadı ya. Of hadi ya. Bir kere daha vursam.
Evet. Bu sefer <laughs> Bu sefer yeneceğim.
Lan oğlum dur, atamıyor.
Hiç şans olmayacak.
Kolla iyiyim ama şimdi biraz sıkıntı oldu.
Hiç şans olmayacak. Hiç şans olmayacak bu sefer Arda'nın. İzleyin görün.
Ya ben niye yakından atamıyorum?
İşte bu.
Ya niye farklı yerlere gidiyor ya?
Şunu atalım, donduralım. Şunu şöyle. Hayır. Doldur. Direkt doldur. Hayır.
Bir dakika bekleyeyim de.
Şöyle şöyle şöyle.
Yine yakına geldi, yine yakına geldi.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Mermiyi doldur.
Arda çok iyi vuramıyor.
Ya.
O mermi bana girmez.
Ya oğlum. yirmi canım.
O mermi girmez. İşte bu.
Aa, hiper şarjım kalmadı.
Bir kere kazanayım. Bana bir dilek tutun arkadaşlar ya. Kazanmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Oh, of of of. Mermi doldur. Hayır. Evet.
Gel lan buraya.
Al.
Aa, kalkanın vardı senin. Kalkanın vardı.
Evet evet evet.
Unuttum lan. Kalkanın vardı ya.
Evet. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Sizlerin sayesinde Arda'yı yendik ama bir kere yendik. Arda, seni tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Bir de aşağıdan abone olun. Ekranda da görüyorsunuz. O zaman herkese görüşürüz.